Evet arkadaşlar, şimdi akort nasıl yapılır onu öğreneceğiz, onu göreceğiz hep beraber. Arkadaşlar, bağladığımız şu üstüne kuşak dediğimiz olayın bir bağlantı noktası var. Yani ipin bittiği nokta şu. Görebiliyor musunuz? Şu. Şu ikili ipi önümüze alıyoruz, davulun tek tarafını. Tek tarafını aldık. Yavaş yavaş ipin sadece boşluğunu alıyoruz. İpin sadece boşluk. Çok çekmeden sadece boşluğunu alıyoruz. Çünkü bunlar çift çemberde akort olayı farklıdır. Sadece boşluk. Şu şekilde. Arkadaşlar, fazla çekmemiz halinde çemberler içeri girme ya da kırılma tarzında şeyler yapar. O yüzden fazla çekmiyoruz. Sadece boşluk alıyoruz. Zaten o yer değiştirdikçe elindeki ip uzayacaktır. Arkadaşlar, ipin başlangıç noktasına geldik. Başladığımız yere geri döndük. Buradan da en son şu ipi tekrar bir boşluk alıp buradan çekip şunun aradan geçiriyoruz. Şu şekilde bunu da çekiyoruz. Ondan sonra üstüne doluyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor.